Bak gitmek deyince yine aklıma Burak geldi. Sadece birkaç dakika görsem de yeter bana. Hatta birkaç saniye. Evet, birkaç saniyeliğine de olsa gidip göreyim. <laughs> Ben geldim.
Aa, Selena, sen
Evet ben.
saçların...
<laughs> Ne olmuş saçlarıma?
Demek saçlarını gerçekten boyatmamıştın. Bana şaka yapmıştın ha? Sevindim buna canım.
Ne şakası ne boyası. Ben bir şey anlayamadım.
Boş ver. Tamam, siyah saç da sana çok yakışıyor ama ben seni böyle görmeye alıştım sanırım.
Ee, ama ben hiç saçlarımı siyah boyatmadım ki.
Hmm. Demek geçici boyayla boyamıştın saçlarını.
Ya ama ben seni çok özlediğim için çok kısıtlı bir zamanda seni görmeye geliyorum. Sen bana bulmaca gibi şakalar yapıyorsun.
Peki peki, kusura bakma. Az önceki konuşmalardan dolayı böyle davranıyorum sanırım. İşte benim Selena'm bu. Sensin.
Şey, ya aslında benim bugün dört tane davaya bakmam gerekiyor. E, daha sonra dava dosyalarını da uzun uzun okumam gerekiyor. Anlayacağın gitmem gerek. Ama seni bir saniyeliğine de olsa görmeye geldim.
Çok iyi ettin hayatım.
Bana şans dile.
Güle güle hayatım. Sana güveniyorum. Sen değil dört dava dosyası, bir kütüphane dolusu kitabı bile halledersin.
<laughs> Şey, e, peki tamam o zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Yazıklar olsun Selena. Hiç kimseyle konuşacak ve görüşecek durumda değilim.
Hala inanamıyorum Allah'ım. Keşke bütün bu olanlar kötü bir rüya olsa. Keşke uyansam ve bugün olanlar hiç yaşanmasa. Bunu bana yapmayacaktın Selena. Tek suçum seni sevmek olmuştu. Bu suçun cezası bu kadar ağır olmamalıydı. Demek ben beyaz gelinlikler içinde karım olacağın günü hayal ederken beni aldattın ha. Nasıl yaptın bunu bana Selena? Nasıl? Bunu hak edecek ne yaptım ben? Bunu bana yapmayacaktın Selena. Nasıl yaptın bunu bana Selena?